Ortaya giriyorum. Emir sol tarafı kaptırma bak.
Aa, baksana ya. Adamlar geldi. Yani oraya geldi birisi.
Dört vurman lazım. Silah yok. Abi burada silah yok. Biri peşimde.
İki baygın.
Emir arkada biri var gel. Silah yok. Oo, bu ne ya?
Neredesin? Bir de mi bunlar?
Konteyner üstündeyim ya.
Dört kişi bitti.
Silah arıyorum. Adamlar burada gelin. Konteynerda.
Adam burada. Ya bu bot ya. Lan mermim bitti ya. O birisini alamadım. Ananı bu bot değilmiş bu arada. 556 var mı fazla? Hiç mermi yok.
Bende de yok 556. Gel burada.
Aga mermim yok yapalım. Adamda silah yok. Ha. Hangar içindeki adamın en son silahı yoktu. Yani dikkatli olun, pompalı falan.
<laughs> İyi sen bekle biz halleder geliriz. İyi izle şimdi bak.
Voy a la playa, había subido la marea.
Abi nasıl ya?
5 minutes later.
Adamlar.
Çatıda ya. Hadi devam et, devam et, devam et. Oğlum buraya da lootlamamışlar lan düzgün. Sis atmış şu arabaya. Bizim arabaya. Şu Tokyo'ya oynayalım hızlıca ya. Aran geliyor. Kim o ya? Dört milyon mu? Abi arabaya sıkıyorlar. Senin amına koydum. Bu bina mı? Yok ne yapayım, refleks olarak sıktım ya.
A few moments later.
Adamlar toplu attı ama.
Düşman görüldü.
Benzin var mı size?
Düşman görüldü.
Ha, arabayı da değiştiremeyiz. Bende benzin var.
Düşman görüldü.
Ya mallar ya. Gel gel. Kaldır kaldır. Dur şunu.
10. Kaç kilo var? Vur. Güzel güzel. 4 sık. Daha kaya arkası solda ya.
Adam kaçmış la.
Düşman görüldü.
Kaya arkası var. Kaya arkası. Gidelim. <laughs> Biri sürsün, benzin basacağım. Sal bana arabayı. Araç.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
2,000 years later.
Marked a location. Marked a location.
Burada duracağım, araba patlar.
Düşman görüldü.
Hadi oyna.
Geçmiyorum. Vur.
Heh.
Helal diyor.
Kendi patlatacak herhalde sana.
Gel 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 burada burada burada. O ne eziyor ya? Şey var, tank var adamda.
Geliyoruz geliyoruz, bekle.
İçinden daha çıktı vallahi öldürecek. Gel gel.
Burada burada adam burada.
Araca bindi. Patlatıyor ya. Helal.
Yeah, I'ma make this shit hot.
I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.